Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an bir tane tip indi buraya. Gel gel gel. Kalkmayın kızım, kalkmayın. Gel gel. Gel gel gel. Gel bebeğim, gel. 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 Yere atla kızım. Yere atla. Ayağını incitmiş hayvan. Gel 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 gel. Hadi kızım. Yere insen bak. Arap çok fena bizim. Ha? Atla direkt, tamam. Güzel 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 güzel. Sakin olsun, sakin olsun herkes. Herkes sakin olsun. Ha? Kalktı gene, bir şey olmaz. Gel gel gel. Geldi geldi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aç hayvan. Gel. Önemli olan yere inmesi arkadaşlar. Gel gel. Hadi yere atla. Atla artık be. İşte istediğim bu. Hayvan aç biraz çünkü. Baya bir aç ve korkak. Epey bir korkak yani hayvan. Sıkıntı yok arkadaşlar. Dişilik hem de güzel dişilik ya. Gel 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 gel. Tam istediğim yere geldi. Sıkıntı yok. Gel gel gel. Yatık bir kuş arkadaşlar. Kuş yatık. Gel gel. Gel. Gel gel gel. Yan tarafa kondu. Bir kalksın oradan. Gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Kalktı. Burada. Hı, geldi. Tamam, güzel. Gel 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 gel. Nereye gitti? Kaçtı galiba. Gel gel gel. Geldi. Çok korkak arkadaşlar kuş. Ve bizim Arap acayip ona ötüyor. Gel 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 gel. Arkadaşlar videoyu duraklatacağım. Bunu yakalamam lazım. Kaçırırsam çok üzülürüm. Şallı tip çünkü. Hatta kamerayı şöyle alayım. Yere insin yeter bize. Yemimi doldurdum arkadaşlar bu arada. Hop, kümese girdi kuşlar bizim. Yere insin yeter. Şöyle görüntüyle idare edin arkadaşlar. Hayvan bir ürkmesin.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gördüğünüz üzere kuş burada. Şöyle bir kuş. Devam edeceğiz arkadaşlar. Şurada bir tane daha kaçak var. Şurada bir tane Arap var arkadaşlar. Bizim tepede kuşumuz kalmadı değil mi? Şunu şöyle bir tutakların içine koyayım. Yok, dönenler gelmiş burada. Geç bakayım. Güzel bir dişilik bu. Hayırlı olsun. Altına sıçtı biz yakalarken. Ama olur öyle vakalar. Nereye gitti? Arap nereye gitti? Arap'ı bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir tane Arap var. Gördüm onu. Gel, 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 gel. Bu arada orayın da sahibi çıktı arkadaşlar. Şey yapacağım. İsmini siz söyleyin. Bir görüştüm. Bakalım. Birazdan WhatsApp üzerinden konuşuyoruz. Kuş onunsa buyur gel al dedim arkadaşlar. Kuşu bir ay mı 1,5 ay önce mi ne kaybetmiş? Söylediğine göre Beylikdüzü tarafından kuşu kaybetmiş. Bize ulaştı. Biz de kendisine buyur gel al kuşu, sıkıntı yok. Hani bana videosunu falan gönderdi. Gerçekten benziyor, andırıyor kuş. Dediğim gibi biliyorsunuz bizim kuşla işimiz yok. Aha geldi. Geldi. Bu bizim kuş mu? Bu bizim sazlı erkekmiş ya lan ne? Sen nereye gittin oğlum? Hayırdır? Nereye gitmiştin sen?
Ben de diyorum orada bir tane oynuyor. Arap gibi görünüyor. Kanatlarının arasında göremedim arkadaşlar. Bir şey oynuyor orada ama. Ben ne bileyim bizim Arap sazlı gitmiş oraya. Gitmiş biraz dans etmeye oraya. Bu arada bangomuzun kanadını da açmıştık. O kanat postayı da bayağı iyileştirmiştik arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar. Gayet durumu iyi. Onun da biliyorsunuz kanadını artık açtım. Çünkü gerekli tedavisini yaptım. Her şeyi elimden geldiği kadar. Biliyorsunuz ben seviyorum arkadaşlar kuşlarla ilgilenmeyi. Onlara hastalıklarda bir şey varsa kesinlikle ve kesinlikle tedavi etmek benim hoşuma gidiyor. Nitelikte şu an nerede? Gel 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 gel. Ah, bangomuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Pırpırlanıyor zaten. Ama şu an kaldıramam. Çok yoğun rüzgar var. Hani acemi kuş için bu ölümcül olur arkadaşlar. Yani siz de biliyorsunuz. Tip gayet başarılı bir tip. Kimin bilmiyorum. Dişi hem de. Ayağında marka var. Büyük ihtimal bizim Şişko'nun kuşu olabilir. Şişko seninse yoruma yaz. Hani izliyorsun ya bizi. Ağzın böyle gevşek gevşek konuşuyorsun ya. Seninse yaz. Benim diye. Ben de bileyim ona göre. Çok şiddetli bir rüzgar var arkadaşlar. Yani hakikaten ben kelebekleri uçuruyordum. Bir an böyle bir forti yaptılar kuşları. Bütün uçan kelebekler üstündeydi onun. Ben de biraz izledim. Sonra baktım baskalar aralarından bu yana doğru akınca dedim belki iş çıkar. Pırıltıyı verdik. Kelebek kümesini açtım, bir baktım sette tip. Kendi kendine. Vallahi kısmetmiş. Kimse kimsenin kısmetini yiyemez. Bu arada Orik harbiden bize gönderdiği videodaki şeylere çok benziyor arkadaşlar. Dediğim gibi ona söyledim. Buyur gel. Kuş seninse gel al, sıkıntı yok. Yani adamın kuşlarını orada küplüyorlarmış. Bizim kendi kuşlarımıza yok çekmişler falan gibi bir muhabbetler oldu. Oraya fazla girmek istemiyorum. Dediğim gibi herkes kendine yakışanı yapar. Herkes istediği gibi oynar. Döneyim nereye gitti? Dönek de kalktı ama. Ha, burada. Ama arkadaşım sakin olun. Sakin olun. Bak burada bir acemileri var onun ha, biliyor musunuz mu? Ha!
Acemiler var. Bak şimdi bir tane koptu. Takipteyiz. Rahat ol sen. Budapeşte de öyle bildiğimiz gibi şey olmadı arkadaşlar. Gayet başarılı geçiyor. Bundan sonra kaçakla uğraşmayacağım arkadaşlar. Geleni yakalarım, o ayrı mevzu. Ama dediğim gibi özellikle kaçak yakalamak için hiçbir çaba göstermeyeceğim. Böyle de bir karar aldım kendimce. Ha gelirse, kuşların arasına girerse tabii ki inecek kuşu da kaldıracak halimiz yok. Bu arada şöyle de bir sıkıntımız oldu arkadaşlar. Döneklerimizin ikisinde yavruları ölmüş. Hava değişimi pert etti kuşları. Benim en çok şu an üzüldüğüm nokta bu. Yani kuş gelmesin abi ya. Gerçekten istemiyorum. Ve bizimkinlere de bir şey olmasın. Yani istediğim bu. Şu an bu kadroyu kurdum ama sanki boşuna kurdum gibime geliyor. Çıkaracağım çoğunu. Biliyorsunuz bir hevesle sarılıyorum, alıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sonra sıkılıyorum arkadaşlar. Sıkılınca da ne oluyor? Bakın şimdi dönekler aralarında. Gel, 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 gel. Bak şimdi bak, bak, bak. Kara nerede? Gel, gel. Hu! Hop! Kızım benim. Sen yapacaksın ya. Sen var ya gerçekten orijinal mükemmel ötesi bir dönek olacak bu kuş. Bakın sizlere söylüyorum bak. Bir kuşta bir şey görmezsem bak burada. Kalk bakayım Bango. Kalk sen de. Kalk. Hop, kanadı açık. Dediğim gibi. Onların şu an kanatları açık ama zorlamayacağım. Biraz kendileri insin çıksın. Bu şekilde hareket edeceğim arkadaşlar. Videolarımı daha çok kendi kuşlarımın üzerine gene yoğunlaşacağım arkadaşlar. Şunu fark ettim. Dün arkadaşla bizim sevdiğim kardeşimden bir farkı olmayan bizim Ramazan Yaman Manisa'daki arkadaşımız biraz muhabbet sohbet ettik. Biraz da dediği doğru çıktı ve ben de bu duruma gerçekten sinir oldum. Çünkü adam haklı. Sen dedi kaçakla uğraştığından beri ne kuş üretiyorsun ne kuş oynatabiliyorsun. Neyse arkadaşlar, videoyu sonra devam ettirmek istemiyorum. Videoyu burada kesiyorum çünkü ezan da başladı. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.